ICTMEDIATV'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından düzenlenen 1. Ulusal Havacılık Şurası'nın kapanış oturumuna Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy katıldı. Ulusal Havacılık Şurası'nın kapanış oturumunda konuşan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, "Küresel havacılık ekosisteminde kendi kendine yeten, yön veren ve dünyada öncü olan bir sivil havacılık hedefine ulaşmak için 16 ana stratejik başlık altında 65 proje belirledik" dedi. Uraloğlu, Türkiye'nin havacılık sektöründe önemli bir büyüme kaydettiğini belirterek, "Hava yoluyla artık insanlar sadece bir yerden bir yere gitmiyor, zamanı da satın alıyor" ifadelerini kullandı. İstanbul Havalimanı hakkında da açıklamalarda bulunan Uraloğlu, "İstanbul Havalimanı 2025'te Avrupa'nın en yoğun havalimanı olacaktır" dedi. Bakan Uraloğlu, önümüzdeki 10 yıl içinde sektördeki uçak sayısını 729'dan 1458'e, pilot sayısını ise 12.313'ten 24.626'ya çıkarmayı hedeflediklerini ifade etti. "Bu stratejik hedefler sadece 10 yıllık bir planın değil, aynı zamanda geleceğe yönelik kararlı adımlarımızın göstergesidir" diyerek sektöre dair kararlı adımlar atacaklarını belirtti. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu ve İspanya Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Francisco Braco Carbo iki Hürjet'le kol uçuşu gerçekleştirdi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi bu tarihi uçuşu sosyal medya üzerinden paylaştı ve "Her yeni uçuşta hedeflerimizi yükseltiyoruz. Gökvatan'ın maviliklerinde ay yıldızlı kanatlarımızla tarih yazıyoruz" mesajını verdi. Amerika Birleşik Devletleri hükümetine bağlı 20'den fazla mühendis, veri bilimci, tasarımcı ve ürün yöneticisi Elon Musk'ın yönettiği Devlet Verimliliği Departmanı'ndan topluca istifa etti. İstifa eden çalışanlar teknik becerilerini kritik kamu hizmetlerini ortadan kaldırmak için kullanmayı reddettiklerini belirterek, Musk'ın atadığı isimlerin çoğunun görev için gerekli deneyime sahip olmadığını ifade etti. İstifalar Trump yönetiminin federal iş gücünü küçültme çabalarına karşı önemli bir tepki olarak değerlendirildi. Beyaz Saray Basın Sekreteri Karoline Leavitt ise istifalara karşı sert bir açıklama yaparak Başkan Trump'ın federal hükümeti daha verimli hale getirmek için verdiği sözleri yerine getirmeye devam edeceğini vurguladı.
Avrupa Parlamentosu yapay zeka kaynaklı zararlar için tüketicilere tazminat hakkı sunmayı amaçlayan Yapay Zeka Sorumluluk Direktifi konusunda bölünmüş durumda. Avrupa Komisyonu uzlaşmanın zor olduğunu belirterek teklifi askıya almayı planlıyor. Sol ve Yeşiller düzenlemenin ilerlemesini desteklerken, merkez sağ ve muhafazakar gruplar rafa kaldırılmasını istiyor. İç Pazar ve Tüketiciler Komitesi çalışmaların sürdürülmesini savunurken, Hukuk İşleri Komitesi Mart ayında nihai kararını verecek. Cimporoyak Çimento, Fizix'le işbirliği yaparak çimento üretim tesislerinde dijital dönüşüm başlatıyor. Proje kapsamında makine arızalarının önceden tespit edilmesiyle ürün verimliliği artırılacak ve enerji kayıpları azaltılacak. 10 ülkede 25 tesiste uygulanacak sistem, 10.500 sensörle küresel ölçekte makine sağlığını izleyecek. 2025'te tam kapasiteye ulaşması planlanan proje, 2026'da Çin ve Tayvan'ı da kapsayacak. Şirket yöneticileri bu adımın sadece verimlilik değil, aynı zamanda çimento sektörünün yeşil dönüşümüne de önemli katkılar sağlayacağını vurguluyor. Nvidia 4. çeyrekte 39,3 milyar dolar gelir elde ederek %78 gelir artışı sağladı ve net gelirde %71'lik bir artış kaydetti. Veri merkezi birimi 35,6 milyar dolarlık satış tahminleri aşarak büyük bir başarıya imza attı. Şirket 2025 için gelir hedefini 43 milyar dolar olarak belirledi. Nvidia CEO'su Jensen Huang, Blackwell GPU sistemine olan talebin yüksek olduğunu vurguladı. Şirketin net karı %145 artarak 72,9 milyar dolara ulaştı. Ancak brüt kar marjlarındaki hafif düşüş yatırımcıların olumsuz tepkisine yol açtı. Apple, Endonezya ile yaptığı anlaşmayla iPhone 16 satışına getirilen yasağı kaldırmayı başardı. Anlaşma gereği Apple, Endonezya'ya 160 milyar dolar yatırım yapacak. Geçen ay Apple'ın 1 milyar dolarlık teklifini reddeden Endonezya hükümeti, Apple'ın yerel üretim yerine sadece aksesuar üretmeyi önermesi nedeniyle bu teklifi kabul etmemişti. Ekim ayında Apple'ın iPhone bileşenlerinin %40'ını yerel olarak tedarik etme yükümlülüğü yerine getirilmemesi sebebiyle satış yasağı getirilmişti. Uzun süren görüşmelerin ardından her iki tarafın da faydalı bulduğu bir anlaşma sağlandı. Japonya merkezli Diamond Co. Ay'a Yaoki adlı uzay aracını gönderdi. SpaceX'in Falcon 9 roketiyle fırlatılan araç, Mart başında Ay'ın güney kutbuna ulaşacak ve yüzeyini fotoğraflayarak veri toplayacak.
Amerika Birleşik Devletleri Intuitive Machines'ın Odysseus uzay aracı 23 Şubat'ta Ay'a iniş yaptı. 1972'den sonra Ay'a iniş yapan ilk özel, özel uzay aracı olan Odysseus, NASA'nın Artemis misyonu için deney taşıyordu. Ancak 24 Şubat'ta Ay yüzeyine yan yatmış olarak indi. TÜBİTAK Big Garaj programı girişimcilere 900 bin lira sermaye desteği sunuyor. Başvurular akıllı ulaşım, enerji, sağlık gibi alanlarda Ar-Ge projeleri geliştirmek isteyen üniversite öğrencisi veya mezunları için açıldı. Başvurular %3 hisse karşılığında yapılacak ve eğitimle mentörlük desteği ücretsiz verilecek. Başvurular etugaraj.org adresi üzerinden alınacak. Program daha önce 1300'den fazla girişimciye eğitim ve mentörlük sunmuş, 90'dan fazla ekip 20 milyon lira destek almıştı. ICT Medya TV'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.